Allahu Teala'dadır. Güç kulda değildir kardeşlerim. Gerçek güç de bu yeryüzünde Allah'a gerçekten iman edendedir kardeşlerim. İman gücü hiçbir şekilde hiçbir şeyle satın alınamaz. İman gücü asla müminin kalbinden söktürülemez kardeşlerim. Çünkü Allah'a inanan insanlar, Allah'ın arkasından giden insanlar Allah'ın en güçlü ordusudur kardeşlerim. İman ordusudur. Bunu ne parayla, ne malla, ne mülkle, ne ihtirasla, ne hırsla veya ne de başka bir şeyle satın alabilirsiniz kardeşlerim. Bu tamamen inançla, iman ile elde edilen kardeşlerim, inşallah güçtür bu. Allah'a iman en büyük güçtür kardeşim. Allah'a inanan insanlar yeryüzünün en büyük ordusudur inşallah. Rabbimin askerleridir. Allah der ki benim gökyüzünde askerlerim var, yeryüzünde askerlerim var. O yüzden kardeşlerim inşallah bizim imanımız inşallah bizi kurtaracaktır kardeşlerim. Bütün ümmeti Muhammed'i inşallah imana davet ediyorum kardeşlerim. Bütün ümmeti Muhammed'i inşallah birliğe davet ediyorum kardeşlerim. Bizler Allah'a sarılalım. Bizler kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'imize sarılalım. Bizler alemlere rahmet olarak gönderilen nurunun yüzü hürmetine bütün alemlerin yaratıldığı Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı sevelim. Onu örnek alalım, onun peşinden gidelim. Bizim öğretmenimiz o, bizim rehberimiz o, Kur'an-ı Kerim, bizim sahibimiz Allahu Teala kardeşlerim. Bütün yeryüzündeki canlı ve cansız her şeyi, bütün kainatları, bütün alemleri, ahireti ve burayı yaradan Allahu Teala'dır. Her şeyin sahibi Allahu Teala'dır. O kötülerin sahibi de Allahu Teala'dır kardeşlerim. Şeytanı da Allahu Teala yarattı, kötüleri de Allahu Teala yarattı. Ama insanlar kendileri, o kötüler kendileri seçtiler kötülüğü. O yüzden kardeşlerim, İnşallah imanımız bizim en büyük gücümüzdür inşallah. Rabbim inşallah bizlere sağlam iman, güzel ahlak nasip eylesin. İşte biz her birini günahıyla yakaladık. Kiminin üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Lut kavmi kimini korkunç bir sesle aldık. Medyen ve Semud kavmi kimini yere batırdık. Karun kavmini de suda boğduk. Firavun ve kavmi Allah onlara zulmetmiyor. Asıl onlar kendilerine zulmediyorlardı. Allah'tan başka dostlar edinenlerin, puta tapanların hali kendine bir yuva yapan örümceğin hali gibidir. Halbuki eğer bilselerdi evlerin en çürüğü muhakkak ki bir örümcek yuvasıdır. Allah onların kendisinden başka hangi şeylere yalvardıklarını şüphesiz ki biliyor.
O mutlak galiptir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. İşte bu misalleri insanlar için getiriyoruz. Bunları, bu misalleri ancak bilenler düşünüp anlayabilir. Kureyş'in putperest beyinsizleri Muhammed'in Rabbi sinekten örümcekten misaller veriyor diyerek gülüp eğleniyorlardı. Bunun üzerine ayeti celile nazil olarak bu misalleri insanlar için verildiği, cahil düşüncesiz kimselerin bunu anlayamayacaklarını belirtiyor. Allah gökleri ve yeri batıl ve boşu boşuna değil, hakkı göstermek için yarattı. Şüphe yok ki bunda iman edenler için bir ibret vardır. Habibim, ezberlemek manasını anlamak ve gereği gibi Allah'a ibadet etmek için sana vahyedilen kitabı Kur'an'ı oku, namazı da dosdoğru devamlı olarak kıl. Çünkü namaz kötü işten ve uygunsuzluktan alıkoyar. Muhakkak ki Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir. İyilik ve kötülük olarak da ne yaparsanız Allah bilir. Evet kardeşim, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam en büyük zikrin Kur'an-ı Kerim okumak olduğunu bizlere bildirmiştir. En büyük zikrin namaz kılmak olduğunu bildirmiştir. En büyük zikrinde inşallah La ilahe illallah kelamı söylemek olduğunu bizlere bildirmiştir. Evet, bakalım ne kadar kaldı. Evet, 69. ayete kadar. İnşallah Ankebut suresinin 45. ayetinde bırakalım kardeşlerim. Allah'ın izniyle inşallah yarın yeniden devam ederiz. Rabbim inşallah Kur'an-ı Kerim'i okumak, Kur'an-ı Kerim'i anlamak nasip eylesin inşallah hepimize. Bizler bu Kur'an-ı Kerim'i okumadığımız süre içerisinde, Kur'an-ı Kerim'i anlamadığımız süre içerisinde kardeşlerim karanlık kuyularda kalacağız. Bizler inşallah ahirete kavuşacağız. Bizler yeniden dirileceğimize inanıyoruz. Bizler ahiret gününe iman ediyoruz kardeşlerim. İman ediyorsak inşallah Allah'ın izniyle o zaman kardeşlerimiz kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'e sarılalım. Kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. İnşallah kardeşlerimiz imanımızı kurtaralım.